Herkese. Bugün sizlere yeni bir airdrop projesi olan Cats'ten bahsetmek istiyorum. Dogs'u hatırlayacaksınız. Dün videosunu paylaşmıştım. Dogs mantığıyla hareket ediyor. Telegram'da ne kadar eskiyseniz ona göre coin sisteminde coin kazanıyorsunuz. Bunu sizinle beraber yapalım istedim. Hemen şuradan bir botu yenileyelim. Buradan let's go diyoruz arkadaşlar. Yaş analizi, level analizi. Telegram'da premium olup olmadığınızı kontrol ediyor. Ondan sonrasında burada durumlarınızı kontrol ediyor. 7 yıllık olduğumu tespit etti. 7 yıldır kullanıyorum Telegram'ı. Bir sonraki evreye geçelim. You are amazing 2818 tane Cats token verdi arkadaşlar. Burada demiş ki topluluğumuza katılırsan 100 tane daha alırsın. Hemen katılalım. Hatta beraber inceleyelim. Sessiz aldıktan sonrasında 430 kişilik bir topluluk oluşmuşlar. Buradan belirtilirken hatta şu anda üstten de güncel sayıya bakınca 637 bine kadar çıkmışlar arkadaşlarımız. Bakalım bununla ilgili yakın zamanda bir paylaşım olacak mı? Eğer olursa zaten buradan da bildirge yayınlamışlar. Uygulamaya geri döndüğümüzde arkadaşlar buradaki bakalım bize verecek mi yüzü? Yüzü daha vermedi ama muhtemelen verecektir. Hatta bir daha katılalım. Katıldıktan sonrasında şöyle bir ifade bırakayım. Tekrardan döneyim. Şu an daha vermedi. Muhtemelen ekleyecektir. Liderlik sıralamasında 38.198. sıradayım. Arkadaşlar da şu an hiç arkadaş olmadığı için görünmüyor. Muhtemelen bu da Dogscoin gibi arkadaş daveti yaptığımız zaman bize ekstradan puanlar vereceklerdir. Ben bununla ilgili de yorumlar kısmına referans linkimi bırakacağım. Yorumlarda buluşuruz. Herhangi bir sıkıntınız, şikayetiniz veya bildirmek istediğiniz bir şey olursa oradan iletişime geçebilirsiniz. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Herhangi bir güncelleme olduğunda da tekrar paylaşım yapıyor olacağım. Görüşmek üzere.